İnanılmaz bir sürede tanınmış bir modacının Erenköy'deki dairesinden yaklaşık üç milyon liralık mücevher çaldı. Çete geldikleri araçla kaçsa da attıkları her adım kamerada kayıt.
İstanbul cemiyet hayatında hırsızlık şoku yaşanıyor. Cemiyetin ünlü isimlerinden yirmi iki yaşındaki Melisa Özmen'in Suadiye'deki evine hırsız girdi. Genç kadının değeri üç milyon liradan fazla mücevheri çalındı. Kasayı açamayan hırsızlar kasayı da yanlarında götürdü.
İyi geceler sevgili takipçilerim. Evet, yanımda sevgili Melisa Özmen var. Sosyetenin namı değer yerli Paris Hilton'u arkadaşlar. Daha önce Melisa ile biz güzel bir e, yalısında çekim yapmıştık. Bir önceki videoları izleyenler kesin görmüştür. Melisa hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk canım, merhaba.
Önce bir Melisa'ya hoş geldin diyeyim. Sonra Melisa'nın başına neler gelmiş bize anlatsın. Ben kendisini haberlerde gördüm. Bütün ana haberlerin hepsine çıktı. Sosyetik güzel e, evinde soyuldu, kasası çalındı diye. Şimdi detayları kendisine soracağız. Bakalım bu hırsızlık olayı nedir? Altında neler var? Detaylarıyla bize Melisa anlatsın. Melisa, kuşum şimdi nasıl oldu bu? Biraz bir özetlesene konuyu bana sen.
Nasıl oldu bu olay? Ana haberden herkesin gördüğü gibi zaten çıkmadığı kanal kalmadı. Beyaz T V, Kanal yedi, Show T V, Kanal D, A T V her yerde.
O kadar herkesin ilgisini çekti.
Oradan oraya, oradan oraya yayıldı. Hatta ben bu olaydan sonra o evde kalmak istemediğim için o evi boşalttım. Eşyalarımı, kişisel eşyalarımı aldım ve ailemle kaldığım eve geçtim. Yalıya geçtim sahil tarafındaki. Ee, ben yokken bile gazeteciler mesela, e, gitmişler röportaj için, televizyon programındakiler işte. Ama beni evde göremeyince hani geri dönmüşler vesaire, kapıyı çalıp. Ee, yani bayağı bir merak uyandırdı bu olay. Çünkü uzun zamandır zaten cemiyet hayatında böyle bir soygun yaşanmadı. Bağdat Caddesi'nin göbeğinde böyle bir durum zaten bence çok uzun süredir yaşanmadı. Yani, e, benim de zor günümden faydalanarak, yani zor zamanımdan zaten, e, yarar sağlayarak, benim evde olmadığım için olmadığım bir günü tercih ederek tamamen bilen biri, e, yaptırdığı bir olay yani Sevdacığım.
Bilen biri dediğin için soruyorum. Sen bu bilen kişiyi tahmin mi ediyorsun, emin misin?
Tamamen eminim. Ee, zaten dosyada, ifadelerde de o kişinin adı geçiyor. Şu anda burada telaffuz etmiyorum, e, edemiyorum. Hani kim olduğunu, hangi meslek grubundan olduğunu zaten söylesem şu anda izleyenler de bütün Türkiye'de şoka girer yani ve yüz yıl yeter bu skandal Türkiye'ye eğer söylesem. Özellikle hangi meslek grubundan olduğunu.
Yapan kişilerin de meslek kariyerinde ünlü olan.
Çünkü, e, kamuya hizmet veren, kamuya görevli bir şahıs olduğu için ve öyle kamuya görevli bir şahısın da benim yanıma getirdiği şahsın mesleği gerçekten çok kirli bir meslek.
Evet.
O şekilde yanıma getirerek, kendisini çok farklı bir meslekte tanıtarak, e, kuyumcu olarak tanıtıyor bana yanında getirdiği kişiyi.
Orayı biraz açar mısın?
Ve, e, Ben de güveniyorum. Neden? Çünkü güvendiğim bir insan bana bunu yapan kişi. Ee, o yüzden yanında getirdiği, şimdi Sevda sen yanında bana birini, bir arkadaşını tanıştırsan e, mücevherci olarak ve ben de sana güveniyorum çünkü seni yıllardır tanıyorum. Bu bahsettiğim kişiyi de yıllardır tanıyorum. O yüzden yanında getirdiği kişiye de ister istemez bir güven duygusu oluşuyor. Ve kendisini mücevherci olarak tanıtınca ben de hani takıya mücevhere meraklıyım, ona mücevherlerimi gösteriyorum. İşte nasıl, güzel mi, bu ne kadar, hani şu ne kadar, şu anda piyasa değerine, her şeyi bilsek bile bir mücevherci kadar bilemeyiz sonuçta yani. Onlar her şeyi daha iyi eksper eder. Bu şekilde bir sohbete, böyle bir diyaloğa giriyorum. Ondan sonra da e, bu olayın, bu göstermenin akabinde bir on gün sonra da e, o arkadaşı yanıma getiren şahıs, arkadaşım benim, dostum yani. Her gün olaydan önce beni arıyor, soruyor, nasılsın, neredesin, ne yapıyorsun? üç beş gün boyunca her gün düzenli yazıyor bana, evde olup olmadığımı kontrol ediyor. E, yardımcını evde mi değil mi diye soruyor. Ondan sonra e, tam olaydan altı saat önce de yine beni arıyor bu kişi. Evde olup olmadığımı, evet, evde olup olmadığımı soruyor vesaire.
Ha, seni sürekli kontrol ediyor.
Ee, ben de hani evde olmadığımı söylüyorum. Çünkü yani nereden bilebilirsin ki yani zaten senin evini soydurmak için sürekli sorduğunu, aradığını tahmin edemezsin.
Amacım bir de her gün soyulmuyorsun yani aklına böyle bir şey gelmez zaten.
Aklına böyle bir şey gelmez.
Ama şimdi artık olsa gelir. Ya bu bu kere bu ilk defa başına geliyor böyle şey değil mi?
İlk defa, ilk defa.
Evet.
Yani bu saatten sonra birisi zaten bu kadar ısrarla nerede olduğumu, ne yaptığımı, ne ettiğimi ısrarla zaten sorarsa, sorgularsa artık her şeyi tahmin ederiz tabii ki. Ve başımıza gelebilecek her türlü şey artık daha temkinli zaten yaklaşırım her konuda.
Evet.
Hayatıma seçeceğim, alacağım arkadaş, dost, her konuda yani zaten daha seçici davranırım. İnsan dili yanmadan anlamıyor bazı şeyleri.
Bir bir de Melisa temiz kalplidir. Öyle kötü düşünemez. Böyle hainlik, şeytanlık, hani böyle cinlik yoktur onda. E peki sen bu bana
Ve yanında getirdiği kişiyi de bir görsen o kadar hani kendi halinde temiz kalpli, temiz yüzlü, sanki benim mutluluğumu istiyor gibi, e, benim mutlu olmamı istiyor gibi bir görüntü, bir tablo çiziyor yani tamamen rol yani.
dost canlısı yani sana sıcak davrandı.
Dost canlısı, benim mutluluğumu istiyormuş gibi, bana dostmuş gibi davrandı. O şekilde şey yaptı. Sen de öyle düşünüyorsun, inanıyorsun. Halbuki daha yeni tanıştığın, ilk gördüğün birine de bu kadar hemen ilk görüşte güvenip kendine dost zannedersen bunları da yaşaman tabii normal, öz eleştiri yapacak olursak yani.
Peki sen polise şimdi bana anlattığın gibi böyle saat saat beni kontrol etti.
Her şeyi, her şey yazıyor benim ifade tutanaklarımda ama evime giren şahıslar onlar olmadığı için evime Direkt birebir kendisi soymuyor tabii ki.
Anlattın mı?
Yani birilerini yönlendiriyor, azmettiriyor olmuş oluyor yani.
O, o zaman bir çete işine de giriyor. Yani bir, bir
Organize iki kişiden fazla olunca, üçüncü kişi olunca zaten organize oluyor ama bunu bu beyanlarla delil ve ispat olmadan nereye kadar ispatlayabilirsin? Sadece aklı bilen, zeki, kafası çalışan insan bu doneleri birleştirdiğinde, yan yana koyduğunda puzzle'ları tahmin edebiliyor olayın böyle olduğunu.
E zaten bir şey söyleyeceğim. Bunu e, sıradan bir hırsız senin evine şifreni bilerek nasıl girsin? Sen diyorsun ki şifreyi biliyorlardı. Oradan şifreyle.
Ne kadar bilerek açıkça elini kolunu sallayarak kendi eviymiş gibi girip çıktığını zaten ana haberde, Show T V'de, Kanal D'de görüyorlar yani insanlar.
Ay kasa kucağında dandini dandini gidiyor da yol. <laughs> Görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar.
Gördüler yani. Evet, o görüntüleri de paylaşırsın Sevdacığım. Yani insanın özellikle zor gününde böyle bir şey yapması bir yandan çünkü evet, anneannem rahatsızdı, hastanedeydi bu süreçte ve o arkadaşım da her gün işte bana nasılsın, iyi misin, moralin nasıl, işte her şey yolunda mı, bir şeye ihtiyacın var mı, yapabileceğim bir şey var mı diye hani sanki benim yanımdaymış gibi kendini gösteriyor.
Bir de anneanneni kaybettin sanırım.
Bana bu süreçte destek oluyormuş gibi, anneannemin bu sürecinde bana destek oluyormuş gibi kendini göstererek her gün arıyor, yazıyor bana. Ben de güveniyorum gerçekten, hani beni sevdiği, yani bana değer verdiği için bu kadar alakadar oluyor, ilgileniyor diye. Ama meğer ki yanında getirdiği arkadaşına evimi soydurmak için, yani beraber plan yapıp böyle bir şey yapmak için yani e, yapmış gibi yazmış, aramış da görüşmüş gibi bir algı oluşuyor yani benim tarafımdan ve bu durumu, bu konuyu paylaştığım herkes tarafından yani. O kişinin adını şu anda burada vermiyorum. Hangi mesleği yaptığını da söylemiyorum. Yani
Yaptığı meslekte ünlü birisi arkadaşlar. E peki e, bir de emniyette yaşadığın bir sıkıntılar var olayla ilgili. Detayları böyle geniş anlatmadan sen hani o emniyette yaşadığın sıkıntıları da anlatır mısın?
ya emniyette de birazcık e, dikkat yok.
İlgisiz mi kaldılar?
Yani dikkat çekici bazı durumlar geçti başımdan. Anlatsam Türk halkının bayağı bir konuşacağı ve tepki göstereceği, emniyette de çok şey geçti. Ee, yani bilmiyorum, isim vermek istemiyorum.
Senin kendin yaptırmış olabileceğini mi bile söylüyor?
Hayır, öyle bir şey yok.
Ha.
Öyle bir şey tabii ki. Yani onu ben yorumlarda gördüm. Öyle bir ihtimal veya düşünce kimsenin aklından geçmiyor ama yorumlarda gördüğüm kadarıyla bir iki tane kendini bilmez insanın yazdığı kadarıyla.
E, ama anacığım böyle yorum niye geliyor?
Ama eşyalarda sigorta yok.
Çünkü diyor ki
Bir eşyalarda sigorta olmuş olsa öyle bir şey olabilir ama işin acı tarafı eşyalarda sigorta olmadığı için zaten kendimin yaptırmamın kendime bir faydası yok. İkincisi zaten bütün, e, ürünler, eşyalar, her şey benim adıma sertifikalı. Benim ürünüm, benim eşyam. Çalınan eşyalar. Satmak istesem, bir şey yapmak veya değiştirmek istesem giderim birinci şahıs olarak kendim zaten bunu yaparım. Bu da ikincisi. Üçüncüsüne gelince bulunması için bu kadar çok üzerine düşmem. Bunu hani yorum yazan iki üç tane kendini bilmeze cevap olarak söylüyorum.
Ee, gündeme gelmek içinse ben iki aydır neden e, çıkmadım medyaya, konuşmadım.
Ha canım böyle gündem mi olur bir de?
İki aydır niye hiç e, kendimi açıklamadım, medyaya vermedim. İki ay önce de verebilirdim. Sonuçta olay başıma geleli. Olay on bir Ekim'de oluyor. Bayağı bir süre zarfı var yani arada. Eğer ki gündeme gelmek için olmuş olsaydı on bir ilk olay olduğu gün e, ev dağınıkken bir defa polise haber vermek yerine medyaya haber verirdim. Ana haber ihbaratlarına yazardım. Zaten çok dikkat çekici bir konu.
Ev bayağı dağılmış mıydı?
Yatak odam sadece dağılmıştı. Normalde zaten evi bilmeyen ya da benim tanımadığım biri olmuş olsa, çevremden biri yaptırmış olmasa bunu bana, e, evime giren hırsız bir defa evimi dağıtır zaten. Her şeyimi, televizyonumu bile <laughs> yani televizyonumu bile çalabilirdi ya da başka orada değerli bir sürü şeylerim de vardı.
Odaklı gelmiş.
Royal Albert yemek takımlarım, işte misafir ama bir seferde götürse bile arabada tedarikli gelmiş bir kişi daha var.
Onlar taşıyabileceklerini götürmüş canım. O kadar şeyi nasıl bir seferde götürsün?
İki kişi eve giriyor zaten. Toplam üç kişi almak istese her türlü her şeyi alır. Antika hırsızlığı da yapar. Yani kürk hırsızlığı da yapar. Kürklerim de vardı mesela misafir odamda.
Çalınanların değeri ne kadar, toplam değeri?
Yani üç milyonun üzerinde ana haberde söylediğim gibi. Kürklerime dokunmuyor, işte marka çantalarıma dokunmuyor, marka ayakkabılarıma dokunmuyor, güneş gözlüklerime dokunmuyor. Güneş gözlükleri sırf ne kadar?
Kız hırsız o. Hırsız nereden anlasın onların marka olduğunu?
Hırsız onları gayet iyi anlar yani.
<laughs> Kürkten, çantadan ne anlar?
Gayet iyi anlar. Sadece bilerek geldiği için hedef odaklı geliyor.
Hırsız para için.
Mücevher için geliyor. Para yoktu ki zaten, mücevher vardı sadece. Yani yanıma getirdiği kişi direkt, benim arkadaşımın benimle tanıştırdığı kişi direkt mücevher hırsızı olduğu için direkt mücevherlerimi alıp gidiyor zaten. Diğer değerli şeylere dokunmuyor bile yani.
Evet.
Parfümü de çalabilir. Her şeyi çalabilir yani. Sonuçta bir hırsız bir eve girdiği zaman sadece mücevher odaklı mı gelir? Her şeyi alabilir oradaki. Ama geldiği kişi direkt mücevher hırsızı, mücevher eksperi. Benim mücevherlerimi önden gelip eksper ediyor. Çalmaya, almaya değer mi, değmez mi, taklit mi, sahte mi onu önce bir teşhis ediyor. Gerçek mi değil mi? Zaten gerçek olduğunu da teşhis ettiğinde, gördüğünde anladı. on gün sonra da olayı gerçekleştirdi.
O zaman demek ki bunların bir e, e, kuyumcu yanları da var o zaman.
Yani tanıdığı da olabilir.
Biliyorlar, bu işlerden anlıyorlar.
Yurt dışına da satıyor olabilir. Burada da el altından satıyor olabilir. Artık her meslek grubunda, her dalın iyisi de var, kötüsü de var. İşini doğru yapan da var, doğru yapmayan da var yani.
Onu direkt öyle satamaz ama bozup satarlar değil mi? Tabii. Öyle satmaya kalkarsa.
Yani olduğu gibi de satabilir ki. Sonuçta mücevher, gerdanlık, yüzük, işte kolyeler, saat, bu tip şeyler yani.
Ah ah görüyor musun? üç milyon dört milyon bir ev parası bir anda buhar oldu. Gitti Melisa'daki sakinliğe bak. Ayol soyulmuşsun ayol. Ben olsam ay Allah'ım ne soyuldum ne soyuldum diye. E peki emniyettekiler ne diyor? Bir net bir açıklaması var mı? Buluruz diyorlar mı? Veya e, yakalarız diyorlar mı? Neticede araba var oradan. Kız giden hırsızlar bir de jipli mipli ayol hırsız. Ay seni soyan bile zengin. <laughs> Gülüyoruz ama espri olsun diye biraz konuyu dağıtmak için söylüyorum.
Yani
Üzücü bir durum ama.
jiple gelip gidiyorlar gerçekten hırsızlar.
Yani görüntülerde jip var ayol. Ne o? Peugeot'un jipi mi? iki yüz sekiz mi?
Gri bir Peugeot, üstü cam tavan bir araçla gelip gidiliyor yani.
Aa, hırsız bile havalı ayol. Bakar mısın ayol? Cam tavanlı araçlarla falan geliyor. Öyle yani tırıvırı hırsız da değil ayol. E, peki bir şey söyleyeceğim. Robin Hood gibi bir şey herhalde. Yani takıları alır götürüp e, şeye verirmiş. Kimsesizlere falan verirmiş. Sen de duyarmışsın. Ne yaparsın öyle bir şey olsa?
Yani hiç <laughs> ciddiye bile almıyorum öyle bir şey olmayacağı için.
Ay canım.
Yani ama gerçekten çok şey ya, insanlar çok tuhaf.
Emniyet ne diyor bu duruma?
Emniyet ne diyor bu duruma? Yani araştırmaları devam ediyor. Bakalım bir gelişme olursa paylaşacağız.
Ya bir bilgi vermiyor mu? Demiyor mu? Biz buluruz bu, bu ne bileyim hırsızların e, sisteminden, araçtan, onların yapış şekillerinden, onların elinde sabıkalı insanlar vardır. Taktikler şuna benziyor, buna benziyor demiyor mu?
Yani şu anda öyle bir şey denmiyor, hayır.
Ya profesyoneller mi, amatörler mi? Evde hiç bir şey yok mu? Bir parmak izi?
İnsan başına gelene kadar anlamıyor, bilmiyor. Bu işler insanın başına gelince daha iyi anlıyor işte nasıl oluyor, nasıl ediliyor yani.
Evet. Yani muz gibi soyuldum.
<chuckles>
<laughs> Ay biraz da gülelim, işi gırgıra vuruyorum.
İşin şakası yani.
Bakmayın tabii ki kolay bir durum değil ama e, ben şuna da inananlardanım. Bu eğer şeyse döner gelir ya, bulunur.
Ya normal bir hırsızlık vakası olmuş olsa, tabii bu benim kendi tahminim ama bütün doneler de bunu gösteriyor yani. Sevdiğin ve güvendiğin birinin yapmış olması, yaptırmış olması daha ağır. Normal bir hırsızlık vakası Türkiye'de belki yüzde kaçının tahminen bir yüzde elli, yüzde altmışının başından gelip geçen olaylar. Günde kaç tane hırsızlık vakası oluyor ama güvendiğin yani, e, birinden böyle bir şey görmek, böyle bir darbe yemek daha ağır bir şey yani. Yoksa çalınan şey, insanın çok parası da olabilir, çok parası da olmayabilir ama yine de çalınan şey bir türlü gelip geçer. Çok önemsemeyebilirsin yani.
Bu seni çok üzdü mü?
Ama değer verdiğim birinden böyle bir şeyin olmuş olma ihtimali beni üzdü yani.
Ya tabii ki insan e, maddi boyutu üzmüş olabilir ama bu sende nasıl bir travma yarattı?
Maddi boyutunu ben hiç maddi boyutuna hiç ben bu kadar takılmadım. Maddi boyutuna takılmamamın nedeni paraya ihtiyacın olup olmaması da değil. Yani maddi boyutunu bir kenara koydum yani. Sadece çok güvendiğim, eee, beni gerçekten çok sevdiğine inandığım, çok değer verdiğine inandığım birinin böyle bir şey yapması beni üzdü yani.
Hmm, Bu sende nasıl bir du- duygu oluşturdu mesela? Yani sen şimdi ister istemez eee, her zaman soyulan biri değilsin. Yani veya her zaman evine gidip hırsızlık yapılmıyor. Ne bileyim bir panik atak oldu mu veya ne bileyim yalnız uyuyamama veya ne bileyim bir tedirginlik. Bu sende nasıl bir şey yarattı?
İlk olayı gördüğüm zaman, e, evime girdiğim zaman yani, sadece balkonumun önündeki koltuğun itilmiş vaziyette durduğunu gördüm. Ee, sonra zaten anladım yani. İlk kez evime hırsız girdiği için şaşırdım. Yanımda da yardımcım vardı. Bu ne dedim. Hani koltuk itilmiş. Sen eve geldiğinde böyle miydi dedim. Sonra yatak odama doğru gittim. Yatak odama gittim. Açtım işte. Zaten açıktı.
Bir şey daha soracağım Melisa.
Darmadağınıktı.
Kasayı nasıl kaldırdılar? Hafif bir kasa mıydı?
Kasa normal dijital çelik kasaydı. Yani o kadar değerli mücevheri evinde neden tutuyorsun diyeceklerdir yani. Ya banka kasamda tuttuğum da vardı, evimde tuttuğum da vardı ama gündelik sürekli taktığım şeyleri tabii ki evimde tutuyordum, banka kasamda tutmuyordum.
Hayır, o kasa hafif miydi? Onu merak ediyorum.
O kasanın ağırlığı normaldi. Dijital çelik kasa alamayacağı bir ağırlıkta bir şey değildi. Neticede en ağır çelik kasaları şeyleri bile söküyorlar yani yerinden. Hırsız için fark etmiyor. Hırsızın açamayacağı kapı yok diyorlar yani. En iyi kapı bile olsa açamayacağı bir kapı yok.
Peki o kasayı aç, şifreni de bilmiyorlardır herhalde.
Bilmiyor ama yine de açar kaynakla bir şekilde kırar, yere atar, at- açar yani hırsız kasayı.
<laughs> Benim kasamı kimse açamaz hayatım. <laughs> O kadar ağır ki. Yani iki tane adam kaldırıp koydu. Hani o yüzden sordum. Genelde çelik kasalar çok ağır oluyor. Yani böyle tek başına daha sallana sallana görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar. Hafif demek ki tam da öyle zırhlı bir kasa değil. Ee, bazı kasaları kolayla açamazlar. Balyozla bile kıramıyorlar. Şimdi çok kasalar var, kasalar var yani. Bir de bu kadar milyonluk, yani Melisacığım tedbirsizsin de biraz. Bu kadar değerli, manevi değeri olan, bu kadar senin için özel şeyleri daha e, güvenlik önlemleri yoğun bir kasada tutmalıydın diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hem kaldırmak da zor. Onlar biliyorsun duvara bu kadar vidalarla monte edilebiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra ne bileyim asla açamadıkları, asla bilme uğraşmıyor o zaman hırsız. Götüremeyecekse, sökemeyecekse orada iki saat e, matkap mı getirip o sesten dikkat çekerler. Onlar bir an önce alıp kaçıp demek ki çok iyi analiz etmişler senin evini. Bu kadar detaylara vakıf olabilmişler. Ya e, geldiler seni çıkarırken mi gördüler, kasayı mı gördüler bilemiyorum ama yani çünkü bazı kasaları açamıyorlar.
Hı hı.
Açamalamasını bırak kaldıramazlar ya da monteli ise sökemezler gibi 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 artık geçmiş olsun demek lazım.
Hı hı.
Üzüldüm gerçekten senin adına.
Teşekkür ederim canım. Evet, gerçekten zor bir durum. Kimsenin başına gelmez umarım böyle e, bir olay. Düşmanın bile başına gelmesin dedikleri cinsten bir olay yani. Zaten sen de mi yaşadın hırsızlık?
Ben de yaşadım biliyor musun Melisa böyle bir şey? Benimki ama tabii çelik kasa olayı değil. Ee, ben o zaman Suadiye'de oturuyorum arkadaşlar. Tam da o Vakko Roma'nın arka sokağındayım. Ee, çok da gencim o zamanlar ben de. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bir gün işte e, dışarı eğlenceye gittik, döndük. Ondan sonra kapımı açtım. Aa, arkadan kilitli kapım. Önce anlayamadım. Zinciri takmışlar bir de. Kendi evime girmişler, bir de arkadan zinciri takmışlar. Ve ben çok enteresan. Ee, Paramı genelde böyle içi, bir eski bir dolap vardı. Dolabın içinde kitapların arasına koyardım biliyor musunuz? Ama benim evi ne yapmışlar biliyor musun? Hallaç pamuğuna koca koca ayak izleri. Nasıl biliyor musun? Ne e, koltuk minderleri yerde, yataklar yerde, elbiselerim yerde silkelemişler. Nasıl biliyor musun? Her yer her yerde sadece böyle işte üç beş değerli küçük altınlar olur ya, zincir, altın zincir mi altın zincir. Aynanın önündeydi onlar da, böyle yüzlük müzlük öyle bir şeylerim gitmişti ama öyle e, biraz da param vardı, onu bulamamışlar zannedersem. Ama korkunç bir şey ve ben o e, bir eve bir hırsız girdikten sonra o evin uğrunun gittiğine inanıyorum ve taşındım biliyor musun hemen, ki sıkıntılı da bir süreçti. O evden taşındım. Ben de kimden şüphelendim biliyor musun? E, kapıcıdan şüphelendim.
Hı hı.
Çünkü kapıcılar e, bizim evin altındaydı ve sürekli böyle bir gün adamı evi böyle zıplayıp balkondan bakarken göz göze geldim. Böyle yüksek giriş gibi düşün evi. Böyle bir adam böyle zıplayıp zıplayıp evin içine bakıyordu. Ama ben de ispat edemedim. Yani bu benim sadece gözümle görmediğim için.
İnsan zaten hani az çok başına bir olay geldiği zaman kimin azmettirdiğini, kimin yaptığını anlıyor ama iş delil yetersizliğinden dolayı kapanıyor, gidiyor, takipsizlik oluyor yani.
Ama bu kapanacak gidecek miktarlar değil. Tabii benim söylediğim öyle hani payede çok büyük maddi bir kayıp değil ama e tabii ki evim darmadağın olmuş, hırsız girmiş, tek yaşayan bir kadının bir daha gidip orada nasıl yaşarım yani korkmadan.
Yani her türlü
Senin de böyle bir, ben mesela çok korkmuştum. O olay beni çok etkilemişti. Allah'tan yanımda bir- iyi bir arkadaşım vardı. Tek değildim. Ondan sonra
her türlü işin psikolojik boyutu insanı gerçekten sarsar. O evde bir daha yaşamak istemez ve uğrunun gittiğine de inanır.
yaşamayacak mısın o, o evde?
Ya ben o eve geçeli daha yeni geçmiştim zaten.
Evet ya, bir de nasıl özenerek yapmıştı.
Yani
Gar- Garibim oraya özel eşyalar aldı. Ne bileyim oraya göre bir takım emeğin var. e, dekoratif dekorlar yaptırdın. Ben biliyorum çok emek verdin.
zaten mimar bile tutmadım. Mimarsız tamamen kendi gönlümce, zevkime göre, kalbime göre yani inşa ettim, dekor ettim eve. Çok da güzel olmuştu kendi zevkime göre.
Evet.
Ee, yani bir buçuk iki yıl bile olmadı yani geçeli zaten daha çok yeni.
Ailen ne tepki verdi onu da merak ediyorum.
Onlar da üzüldüler yani böyle bir şanssızlık yaşamama. Onlar da çok üzüldü yani. Her insana bu kadar çabuk kolay güvenip sevmemem, değer vermemem gerektiğini söylediler. Bu şekilde eleştirdiler yani.
Evet. Çünkü e, ister istemez ailen de peki sana tepki gösterdi mi? O zaman yalnız yaşama bizimle yaşa gibi falan dediler mi?
Hayır, eee, öyle bir tepkide bulunmadılar. Eee, zaten bu süreçte bu olaydan sonra direkt o evden çıkıp ailemle kalmaya başladım. Şimdi kendime yeni ev bakıyorum. Yeni ev alıp oraya geçeceğim yani.
Bu sefer daha kapsamlı bir güvenlik olsun. Ya güvenlikli bir site olsun ya da ne bileyim daha böyle güvenlikli bir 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 şeyler olsun yani.
Daha güvenlikli bir siteye geçeceğim.
Gerçi ne kadar güvenlikli de olursa olsun baksana tanıdığım insanlar diyor. Yani e, tanıyan bilen bir insan bu kadar rahat hareket edebilir. Bu kadar rahat eliyle koymuş gibi bulabilir. Yani inşallah bulunur ya Melisa.
Yani inşallah diyelim.
Yani e, bu çözüleceğine inanıyorum bu durumun.
<chuckles>
Peki senin bu aralar bir projen var mı? Yeni bir şeyler var mı yapmayı düşündüğün?
Şu anda ben bu olaylarla uğraşmaktan, bu olaylara konsantre olmaktan başka hiçbir şey düşünemez oldum. Bu olaylarla ilgilenmekten vesaire.
Evet.
Ama yakın zamanda bugün e, bir tane gazeteci arkadaşımla buluştum. E, o da çok iyi bir kanalda. E, onunla beraber YouTube'a başlamayı düşünüyoruz biz de.
Ha, süper, süper.
O arkadaşımla beraber yeni evimden.
Hadi hayırlı olsun.
Aynen öyle bir projemiz var yani yakın zamanda.
İnşallah. İnşallah. Güzel olur inşallah. Melisacığım çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim Sevdacığım.
Yaşadığın bu deneyimi bizimle paylaştığın için.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir iki de özel bir şey sormak istiyorum. Hani konunun dışında.
Tabii.
Ee, biraz durgun gördüm seni. Bu olay yüzünden mi yoksa e, ne bileyim bu aralar seni üzen ya da kafana takılan başka şeyler de mi var?
<laughs> Canım, kafama takılan bu olay hariç başka bir şey yok. Sadece hani bu hırsızlık olayını geçtim dediğim gibi. Değer verdiğim birinin bana böyle bir şey yapmış olması ve hani bu olaydan dolayı onu kaybetmiş olmam.
Hmm.
Tabii onun da beni kaybetmiş. Birbirimize böyle bir durumu yakıştırmış olmamız, benim e, onu böyle bir şeyle suçlamam, e, onun benim tarafımdan böyle bir suçlamaya uğraması. Yani tabii bunlar hiç hoş olmadı. E, bu durumun içinde olmaktan ben de çok üzüntü yaşıyorum. Ama benim başıma sonuçta böyle korkunç bir olay geldi. Hani bu yaşta böyle bir talihsizlik yaşadım. Ve hani doneleri, puzzle'ları birleştirdiğim zaman e, bütün oklarda onu işaret ettiği için ben bu şekilde konuşmak, bu şekilde ifade vermek zorunda kaldım. Ee, yine söylüyorum, zaten onun yapmış olduğuna da inanmak istemiyorum. Sadece hani gördüğüm şeyler onu gösterdiği için ben bu şekilde konuştum. Ee, ona gerçekten çok değer veriyordum. Ve böyle bir şey yaşamak beni gerçekten çok üzdü, dediğim gibi tekrar söylüyorum. Çünkü başıma en ufak kötü bir şey geldiğinde, en ufak kötü bir durum geldiğinde bu zamana kadar, yani hani yaklaşık iki üç senedir falan ilk o koşardı, ilk o yanımda olurdu, ilk o yardımcı olurdu, yani her şeyde yanımdaydı. O yüzden e, hani böyle bir şeyi başka birinden hani şüphelenseydim, başka birinden kuşkulansaydım bu kadar belki canım acımazdı yani, ama bu kadar güvendiğim birinden böyle bir şey görmüş olmak ve yanında getirdiği kişiden de yine böyle bir şey beklemek istemiyordum. Sadece hani sabıkalarının vesaire olduğu için bütün doneler hani onu gösteriyor. Çünkü aynı suçtan daha önce de çok kez e, alındığı için vesaire.
Sen ama bunları sonradan öğreniyorsun tabii.
Hani yanında getirdiği kişinin bu suçlardan daha önce birkaç kez alınmış olduğunu vesaire ben sonradan öğreniyorum. Başta o şekilde hani tabii tanışmıyor benimle yanındaki arkadaşı. Sonradan öğreniyorum. O da aynı şekilde çok dost canlısı, çok iyi, çok düzgün, çok kibar bir insan görünüyordu yani.
Kız ikide bir iyi deyip durma. Çok çok iyi diyorsun da bakar mısın iyi insan bunları yapar mı? Dedektif tutmayı düşündün mü?
Hayır, düşünmedim.
<laughs> Vallahi bak tam filmlik bir olay ama biliyorsunuz ne dedik dedektifler var bu işleri böyle e, şeyine kadar araştıran özel dedektifler var.
<laughs> Evet, evet.
Ben çözüleceğine inanıyorum Melisa.
Umarım, umarım.
Gerçekten çözüleceğine inanıyorum ve onların sana geri döneceğine inanıyorum.
Hı hı. Umarım. Teşekkür ederim.
Bak göreceksin, içimden bir ses diyor ki e, bu gidenlerin geri geleceğini, bu olayın çözüleceğini söylüyor. İçimden bir ses.
Geri gelmese bile hani keşke bu olay böyle bir şey olmamış olsaydı.
Askıda kalmasın değil mi? Senin psikolojini bozan da o.
Evet. Keşke hani böyle bir şey, böyle bir talihsizlik yaşamamış olsaydım. Hani değer verdiğim insanları bu şekilde suçluyor konuma gel gelmemiş olsaydım. Ee, onlar da bana bunu yaşatmış konumuna düşmemiş olsaydı. Keşke yani bunları yaşamasaydık yani hepimiz ama maalesef başımızdan böyle bir şey geçti diyorum. Bu şekilde noktalandırıyorum canım.
Bir tanem benim.
<laughs> Teşekkür ederim canım ben de ilgin için.
Çok teşekkür ediyorum. Samimi olarak e, anlattın, paylaştın başından geçenleri bizi. Evet arkadaşlar, e, Melisa Özmen maalesef böyle üzücü bir şey yaşadı. Allah beterlerinden korusun. Ne derler, mala gelsin, cana gelmesin. İnşallah bir daha böyle şey yaşamazsın.
Evet,
Evde de olabilirdin.
evet,
Allah korusun, her türlü kötü şey olabilirdi. Sen evdeyken böyle bir şeye kalkışabilirlerdi. Ne bileyim bir itiş, kakış ya da ne bileyim bir darbe, hırpalanma olsaydı belki büyük travmalar yaşardın.
evet.
Buna şükür diyelim, sana bir şey olmamış. Ben diyorum ya, helal mel, mal geri döner dolaşır sana gelir. Dedikten sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.